Hatay Mutfağı'ndan herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güveçte kaşarlı misket köfte yapacağım. Öncelikle üç yüz elli gram kıymaya bir bağ ince doğranmış maydanoz, birer tatlı kaşığı karabiber, pul biber, tuz ve bir diş sarımsak ekleyip iyice yoğuralım. Kıymamızdan küçük parçalar çıkartıp avucumuzun içinde yuvarlayalım. Havlu kağıt serilmiş tepsimize dizelim. Sonra dolaba alıp dinlenmeye bırakalım. üç adet patlıcanı alüminyum folyoya saralım. Dilerseniz fırın tepsisine dizip pişirebilirsiniz veya mangalda közleyebilirsiniz. Benim tercihim ocakta pişirmek daha lezzetli oluyor. Ocağa ızgara yerleştirip patlıcanlarımızı arada çevirerek pişirelim. Patlıcanlarımız piştikten sonra kabuklarından ayırıp bıçak yardımı ile iyice dövelim. Beğendiği hazırlamak için tenceremize bir yemek kaşığı tereyağı veya margarin ekleyip eritelim. Yağımız eriyince iki yemek kaşığı un ekleyip bir iki dakika karıştırarak kavuralım. Sonra iki su bardağı süt ekleyip çırpma teli ile kaynayana kadar karıştıralım.
Kaynayınca birer çay kaşığı karabiber ve tuz ekleyelim. Ardından patlıcanları ekleyip karıştıralım ve ocağımızı kapatalım. Domates sosunu hazırlamak için tenceremize iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı domates salçası ekleyip bir iki dakika kadar karıştırarak pişirelim. Ardından iki adet rendelenmiş domates, birer çay kaşığı kekik ve karabiber ekleyip bir iki dakika kadar kavuralım. Ardından bir çay bardağı su ekleyip kısık ateşte yaklaşık üç dört dakika kadar pişmeye bırakalım. Tenceremize yağ ekleyip dolapta dinlendirdiğimiz misket köftemizi kızartalım. Küp küp doğradığımız iki adet patatesleri bol yağda iyice kızartalım. Aynı yağda birkaç adet arpacık soğan kızartalım. Evet, şimdi patlıcan beğendiği çömleğimizin içine ekleyip kaşık yardımı ile iyice açalım. Ardından misket köftemizi ekleyelim. Patatesleri de ekleyelim. Sonra kızarttığımız soğanları dizelim. Daha sonra sosumuzu yemeğimizin üzerine gezdirelim.
Kaşar peyniri rendesi ekleyelim. Ve üzerlerine karabiber ve pul biber serpelim. bir iki yemek kaşığı kadar da tereyağı ekleyelim. Önceden yüz doksan derecede ısıttığımız fırında kaşar peyniri kızarana kadar pişirelim. Evet, yemeğimiz pişti. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.